Ve jeton katlayıcı. Oyunun tek kötü şeyi oyunda sadece bot olması. Olması. Yani yoksa çok güzeldi. <clears throat> Yani kulübe mi katıl katılsam? Kulübe katılacağım ben arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakalım. Hmm. Bakalım. Benim kendi kulübüm vardı da neyse buna katıldım. <clears throat> Neyse şimdi tek hesaplaşmaya giriyorum arkadaşlar. <clears throat> Ne haber varmış? Evet, şu yeni haberler. <clears throat> Hadi üç, iki, bir başla. Hmm. Oyunda göreceksiniz herkes bot. Açıl açıl. Açılmadı. Şimdi açıldı. <clears throat> Frank Baba. Geber. Bir oyuncu bulursam birini öldürdüm. Hı. E bak bu bot. Yani bot ismi koymuş bir oyuncu değil. Geber. Botları yenmek çok kolay, bu yüzden bu oyunda kolay olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar bu oyunu önceden yüklemiştim. <clears throat> Hadi ödülümüz gelsin. İki. Ha önce. Karakter. Karakter. Hadi bir efsanevi ya da gizemli ya da destansı. El Primo. Güzel. Elma aldık. Çok güzel. Ve Nita'yı aldık. <clears throat> Şimdiden dört karakterimiz var. <clears throat> Hmm, ne yapsam? Başka bir moda gir gireyim. Ya da girmeyeyim ya. Ama sonraki maçta soyguna gireyim ben. <laughs> El Primo. The show must go. <clears throat> Aklıma çok güzel bir şarkı geldi. Run to the run to the run to the break. What the four? Four masterpiece. What was that on a masterpiece? Yo ho ho ho, so happy. Onu birazdan alırım.
El campeón.
El Campeón. Şöyle taklit edeceğim. Çünkü neden olmasın? O benim Kintaştif. Geber. Ödülümüzü alalım. Şey ho ho. Meteor. İki yeni ödül. Hadi karakter. Yok, bu sefer bir şey değil. <clears throat> Hadi bundan çıksın. Yok, çıkmadı. Görünüyor. <clears throat> Hmm. Bir arkadaşım var. Yani kuzenime istek at, atmak istiyorum ama nereden atacağım acaba? <clears throat> Um, yok, hayır. Elinemeyeceğim. <clears throat> Neyse. <clears throat> Tek amacım arkadaşlar iki bin kupa olmak. Çünkü benim en olduğum savaşçı, ilk videomda da söylemiştim. <clears throat> O, onda çok iyi olduğum için yani adamın saldırısı çok hızlı. Keşke altı yüz altmış altı olsaydı. Bu benim oldu. Gebe. Gel lan buraya. Öpüşük.
Ya. Zaten bunlar bot. He he. Hmm, ultimi nereye atsam? Ultimi atayım. Ondan sonra da onu takip edeyim. Ayı adam. Adamsın lan ayı. Ayının en güzel özelliği bu zaten. Kesinlikle kutumuz. Hatta iki kutumuz. <clears throat> Hadi. Kutu açılımı. Hadi üç yaz. Yok. <clears throat> Şimdi bir şey demem. En sevdiğim kostüm ve en çok istediğim kostüm bu. Bunu oynamak ne güzel. <gasps> Piper seni var ya. Seni var ya. En pro geçinilmiş oyuncu mu acaba?
Así me gusta.
Así me gusta. Ne diyorsun? Dur dur dur. Kaç kutu açmak için ultimi kullanıyorumdur. Cidden kullandım. Shelly ve Efe hem part bir. Evet, kaçıyor. Kaçma bebe. Arkadaşlar, V S atmak isteyenler benimle V S atabilir. Ama bu oyundan değil. Ultiyle tek attım. Fantastico.
Let's go get him.
Let's go get him. Ana. Ne olsun? Ben bence otuz dokuz tane şey kasayım. Bunu alırım.
<clears throat> O teklif olmasaydı e, ben Bandita Shelly'yi açmıştım bile. Neyse hadi bakalım. <clears throat> İki maç daha kazanınca Colt geliyor. Colt ilk seviyelerde çok kötü olduğu için Colt'u hemen oynamayacağım. Ama bir maça girerim aga. Ve arkadaşlar videomu bitirmeme az kaldı çünkü sürem azaldı. Geber. İlk büyük kutumu açtığımda ya da on beş dakika olunca videomu bitiriyorum. Ve oynamaya devam ediyorum. Yes. Arkadaşlar inşallah yorumlara V F at yazın çünkü ben hiç V F atamıyorum arkadaşlar online ya. Bari fizle atayım. Kaç buz geliyor. Doldu. Kaçmam bile gerek kalmadı. Rico'nun bir sözün size bir bilgi. Rico'nun bir e, sözünde kazanmak için etrafında dön. You see me rolling. Ya bir yürü git.
Bling bling.
Bling bling.
Let's go get him.
Let's go get him. Yine bir şey çıkmadı ama, ama tekrar elmas geldi. Bu ne?
Let's go get him.
Let's go get him. Yeah! Arkadaşlar koltuğu açınca video biter.
El Primo is here.
El Primo is here.
Showtime.
Kendime bir challenge uyguladım ben. Sadece büyükle oyunu bitireceğim. Hat ya da hiç
El campeón!
o alır belki. Vor, vormuş vor diyorlar.
For glory!
Neyse ben abartmadan hemen yük toplayarak oyundaki herkese ezeceğim geçeceğim.
El Primo! The show must go on.
O benimdi.
El Primo!
Hey Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ahır değişecek, kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek.
El Primo!
Ana. Gel lan buraya. Ben ölüyordum işte. Şuna bak. Ezdim. Videomun bitmesine bir dakika kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bunu demeyi unuttum. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın da. Lan bot. Neredesin lan? Ver. Evet, evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve ve arkadaşlar görüşürüz.